Konumuz Türkçe videolarını gönül rahatlığıyla çocuklarınıza, torunlarınıza, <laughs> e, sevdiceklerinize izletebilirsiniz. Ama gerçekten bu videoya artı on sekiz koysam mı diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten en kötü örnekler bu videoda. En kötü, yani böyle videonun sonunda çıkıp hava alacağım, <laughs> öyle söyleyeyim. Ter basacak çünkü benim muhtemelen. Neden en kötü bu videodaki örnekler? Çünkü hepsi yabancı kelimeler. İşte yabancı kelimeler kafamızı karıştırıyor demek isterken bunu kastediyorum. Ee, onlar Türkçenin ahengine, ruhuna, bizim konuşma alışkanlıklarımıza uygun olmadığı için illa bir mutasyona uğruyor ve sonuç korkunç. Daha önce anlatmıştım şarj <laughs> örneğini. Hatta gerçekten bu konumuz Türkçe videolarına sadece şarj denmesini engellemek için başlamış bile olabilirim. Yani niye çekiyorsun bunu Simge diye sorsalar, yani niye buna vakit ayırıyorsun? Niye bununla uğraşıyorsun? Yani sadece şu coğrafyadan şarj denmesini e, silebilmek ulvi bir amaç olur, yani öyle söyleyeyim. Zaten şarzı daha önce anlatmıştım. S J yine karşımıza çıkan bir başka kelime. Tahmininiz var mı? Oksijen. <laughs> Ay çok kötü başladı. Oksijen. Yani biliyorum zor, güzel de değil. Yani kimya dersinde mi duymadım? Hastanede mi duymadım? Oh, gerçekten zor biliyorum ama doğrusu oksijen. Oksijen değil. Bir başka e, yabancı kelime televizyonlarda çok söyleniyor. Program. <laughs> Yani bunu bir konuk söylediğinde falan o kadar zor bir durumdasınız ki. Hani o ifadenizi bozmamanız, onu asla düzeltmemeniz tabii ki lazım. Hiç gülmemeniz lazım. Yani yüzünüzün şeklinin değişmemesi lazım ama çok zor. Yani biraz burada yayıncılığa <laughs> dair size de bir e, arka planda neler yaşandığına dair tüyo vermiş oluyorum ama gerçekten birisi program dediği <laughs> zaman böyle ense tüylerim falan Kabarıyor, bir şeyler oluyor. Kim, vücut kimyam değişiyor. Program. Aslında program daha kolay bence. Program ve benzerleri daha zor ama böyle söyleyenler de var. Zor kelimeyle devam edelim. Hoparlör. Zor. Envai çeşidi var. Höperlör diyen var, hoparlör diyen var. Yani o, o ve ö ne çekti <laughs> bu yanlış söyleyenlerden belli değil. Hoparlör. Zor, kabul ediyorum ama aklınızın bir köşesinde bulunabilirse şahane olur. Yine televizyon yayınlarında sık yapılan bir başka hatayla devam edelim. Antrenman deniliyor. Spor haberlerinde bilhassa bir takımın hazırlıklarından bahsederken antrenman yaptı, antrenman gerçekleştirdi. Kelimenin doğrusu antrenman. Yani aslında bir başka videoda anlattığım bir harf yutması söz konusu. Yine futbola dair ya da spora dair bir başka örnek tribün denmesi. Tribün kelimenin doğrusu. O gördüğümüz sıra sıra koltuklar, taraftarın yan yana geldiği şahane yerin adı tribün. Tribün değil. Şimdilerde pek söylenmiyor bu anlatacağım ama doksanlarda falan çok söyleniyordu. Arabesk. <laughs> Ay. Yani söylememe gerek yok tabii ki doğrusu arabesk ama hepiniz duydunuz değil mi arabesk dendiğini ömrünüzde en az bir kez? Hepimiz duyduk. Dolayısıyla artık çok kullanılmıyor biliyorum ama ben yine de hatırlatmak istedim. Bir başka zor kelime. Ortaokul ve lise çağlarından hatırlarsınız belki. Türkiye, hiç şüphe yok bu arada, jeopolitik konumu açısından stratejik öneme sahip bir ülkedir. Jeopolitik, jeopolitik <laughs> değil. Jeo kelimesi yine J burada karşımıza çıkıyor. Biraz zor, kabul ediyorum. Jeoloji denmesi de zor örneğin. Jeoloji deyip kolaylaştırma eğilimindeyiz çoğunlukla ama doğrusu jeoloji ve jeopolitik, jeopolitik değil. Mesela kategori de değil onun doğrusu. Kategori. Yine orada iki A'yı arka arkaya söylemeye çalışıyor çoğu kişi ama doğrusu kategori. Ve en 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 sık yapılan <laughs> hatayı sona bıraktım. Ay, <laughs> hepiniz giyiyorsunuz, kabul edin. Böyle gri, evde, <laughs> televizyon karşısında bilhassa.
Pazar keyfi yaparken falan. Evet, bildiniz o şeyin adı eşofman. Yani F harfini kullanıyoruz. Eşortman değil. Aşortman hiç değil. <laughs> Haşurtman falan asla değil. E, şofman. Yani bu şey gibi asla yapıldığı kabul edilmeyen bazı şeyler var. Aa, Türk dizisi izlemiyorum, belgesel ee, gibi. Yani kimse sorsan giymiyor ama bu sektörde yüzyıllardır <laughs> ayakta yani. Hala üretiliyor o gri gri böyle en kırçıllısından eşofmanlar. Bu videoyu da belki onlarla izliyorsunuz hatta. Eminim izleyenler var bu videoyu o gri eşofmanlarıyla <laughs> izleyenler. Doğrusunu söyleyelim lütfen. Eşofman. Bence gerçekten yani içerik itibariyle çok iyi ama verdiğim örnekler itibariyle en kötü <laughs> video bu oldu. Hiç maruz kalmamanızı dilerim. Tabii ki hiç kullanmamanızı dilerim. Ve yorum yazıp kanala abone olmanızı dilerim.